Merhabalar çocuklar, nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizinle kış mevsimini öğreneceğiz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Bu tablonun ne olduğunu merak ediyor musunuz? Bu tabloda neler görüyorsunuz? Evet, bulutlar, kardan adam, ağaç ve ağacın üstünde karlar ve ağacın altında da karlar var. Bu tablo çocuklar kış tablosu. Peki kış mevsiminin ayları hangi aylardır? Aralık, Ocak ve Şubat ayları. Kış mevsimi çocuklar, havalar çok soğur, yağmurlar yağar ve biz de hasta olmamak için bazı önlemler almalıyız. Bu önlemler nelerdir? Hava soğuksa ve yağmurluysa dışarı çıkacağımızda giymemiz gereken kıyafetler. Hasta olmamak için yememiz gereken şeyler. Bu şeyler nelerdir? Sebzeler ve meyveler. Evet çocuklar, hadi başlayalım. Evet çocuklar, kış mevsiminde giymemiz gereken kıyafetler eşortman, pamuklu bacaklarımızı sıcak tutsun ve hasta olmayalım diye. Uzun kol ve kalın giysiler. Çoraplarımızı ihmal etmemeliyiz. Dışarı çıkarken atkımızı boynumuza takmalıyız. Dediğim gibi dışarı çıkarken beremizi, eldivenimizi ve kulaklarımızı üşümesin diye kulaklığımızı takmalıyız. Evet çocuklar, şimdi sırada kış mevsiminde yememiz gereken sebzelerden size bazılarını göstermek istiyorum. Bu sebzelerden, bu sebzelerden ilki ıspanak. Ispanak hiç yediniz mi? Bence yemelisiniz. Ben çok seviyorum. Çok lezzetlidir. Siz hiç Temel Reis'i duydunuz mu? Evet, Temel Reis ıspanak yiyor ve güçlü oluyor, hasta olmuyor. Bu sebzelerden öbürü ise brokoli. Çok sağlıklı. Bana bunu annem hep küçük ağaç diye tanıtırdı. Tadı çok güzel. Ve bir de pırasa. Bu da çok güzel ve çok sağlıklı bir sebzemiz. Evet çocuklar, şimdi ise sıra kış, kış meyvelerimizde. Hadi onlara da bakalım. Kış meyvelerimiz çocuklar. Mandalina, turuncu renkte. Bunun da tadı çok lezzetli. Vitamin alırız ve güçlü oluruz. Hastalıklardan korunuruz.
Ve nar. Gördünüz mü, kırmızı küçük küçük tane şeklindedir narlar. Bunun da tadı çok lezzetli. Ve son olarak portakal. Portakalın da rengi turuncu, mandaline benziyor. Ama portakal mandaline göre biraz daha büyük. Bunu yediğimiz zaman gene vitamin oluruz, güçleniriz. Evet çocuklar, sıra kış uykusuna yatan hayvanlarımızda. Hadi onlara da bir bakalım. Evet çocuklar, ayılar. Ayılar kış uykusuna yatır. Kış mevsimi bitince de uyanırlar, etraftan, ormandan yiyecek toplayıp tekrar kış mevsimini geldiğin, geldiğinde uykuya yatırlar ve yuvalarından hiç çıkmazlar. Yuvalarında topladıkları yiyeceklerini yerler. Sırada kaplumbağalar. Kaplumbağalar da kış uykusuna yatır. Burada görmüş olduğunuz su kaplumbağası. Bir de kara kaplumbağası var. İkisi de kış uykusuna yatır. Burada gördüğünüz ise mavi gözlü tatlı bir yılan. Yılanlar da kış uykusuna yatır. Evet çocuklar, bugün neleri öğrendik? Kış mevsiminde giymemiz gereken kıyafetleri, bunlar nelerdi? Uzun kollu ve kalın giysiler. Sebze yemeklerimizi öğrendik. Pırasa, ıspanak ve brokoli. Meyvelerimizi öğrendik. Portakal, mandalina ve nar. Ve son olarak da kış uykusuna yatan hayvanları öğrendik. Yılan, ayı ve son olarak evet kaplumbağa. Evet çocuklar, şimdi sizinle bir parmak oyunu oynayalım mı? Hadi bakalım, bu parmak oyununu ilk önce ben söyleyeceğim. Sonra hep birlikte söyleyeceğiz. Takıldığınız yerde ben size yardımcı olacağım. Hadi bakalım. Kar taneleri geliyor gökyüzünden, uçuyor etrafımda. Kar taneleri dans ediyor rüzgarla. Sonra yerleri kaplıyor yavaşça. Hadi bakalım hep birlikte. Kar taneleri geliyor gökyüzünden, uçuyor etrafımda. Kar taneleri dans ediyor etrafımda. Sonra yavaşça yerleri kaplıyor. Beğendiniz mi çocuklar? Beğenmenize sevindim. Evet çocuklar, bugünkü etkinliğimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bay bay.